Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Naomi, Rut'a kendini yıkaması, yağlaması ve elbisesini giymesi talimatını verdi. Boaz'la tanışma yolundaki bu adımların manevi anlamı nedir? Rut'un Boaz'a gittiği gibi genç bir kadının geceleri bir erkeğe gitmesi uygun mudur? Bu karşılaşmanın manevi anlamı nedir? Başka bir soru daha. Boaz'ın Rut'la evlenmesini engelleyen engel neydi? Sevgili izleyicilerimiz, size ve her yerden izleyicimize yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları çalıştığımız Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Çalışmamızda Eski Ahit'in 3. tarihi kitabı olan Rut kitabına ulaşmış bulunuyoruz. 4. ayetten bu bölümün sonuna kadar 3. bölüm çalışmamıza devam edeceğiz birlikte. Başlangıçta konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum izninizle. İshak kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mohep kardeş, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz, onur duyduk. İshak kardeş, son bölümde Naomi'nin Rut'a verdiği emir ya da ricayı Boaz'a gittiğinde ne yapması gerektiğini biliyorduk. Yıkamalı, yağlamalı ve elbisesini giymeliydi. Ondan yapmasını istediği başka bir şey var mıydı?
Evet, dördüncü bir şey vardı. Harman yerine inmesini söyledi ve bu çok güzel bir görüntü Ayad kardeş. Son bölümde Boaz bir kurtarıcı olarak kabul edildiğinden bu davranışın iyi bir davranış olduğunu anlamış olduk. Bu yüzden ona böyle indiğinde ikinci kurtarıcı olarak kabul edildiği için bu uygun ve kabul edilebilirdi. Ancak Boaz'ın Mesih'in bir simgesi olduğunu ve Rut'un imanlının bir imgesi olduğunu anladık. Başlangıcın Mesih'i aramak olması çok güzel. Onu hayatımın kişisel kurtarıcısı olarak aramak harika. Bize harmanlamayı anlatan harman yeri Mesih'in önünde Tanrı'dan uzak olan, Tüm önceki yaşamımın saman gibi olduğunu ortaya koyuyor. Ben de gidip ona seninle yeniden başlamak istiyorum derdim. Birçok insan Ayat kardeş, doğum günleri veya Noel gibi bazı durumlarda yeni bir sayfaya başlamak istediklerini söylüyor. Ancak bir süre sonra yeni sayfanın eskisiyle aynı olduğunu keşfederler. Mesih yeni bir sayfa yapmaz. Mesih yeni bir yaratılış yaratır. Bunun için ilk önemli ders, harman yerinde Mesih'e gittiğimde kurtarıcı Mesih'le tanıştırıldım. Ama sadece Mesih'i kurtarıcı olarak tanımaz. Rut'un yaptığı güzel şeylerden biri de Boaz'ın ayaklarının dibine oturmasıydı. Ayaklarını açtı ve ayaklarının dibine oturdu. Mesih'in ayaklarının dibine oturmam da bir inanan olarak benden isteniyor. Yeni Ahit'te Betanya'dan Meryem olan mükemmel bir kadın öğrenci hatırlıyoruz. İsa'nın ayaklarının dibine oturmayı severdi. Luka 10'da sözlerini dinliyordu. Yuhanna 11'de kardeşi öldüğünde ağzından rahatlık alıyordu ve Yuhanna 12'de ayaklarının dibinde ibadet teklif etti. İsa'nın ayaklarının dibine oturmaktan daha harika bir şey yoktur. Meryem ondan alınmayacak iyi kısmı seçti. Yüce olan Rab, onun hakkında söylediği buydu. İhtiyaç bir veya bir tek şey için Mesih'e gelip öğrenciler olarak ondan bir şeyler öğrenmek için ayaklarının dibine oturmaktır. Kendim ve tüm değerli izleyiciler için umduğum şey bu.
6 ile 13 arası ayetleri okuyacağım ve sonra size bir soruyla döneceğim. Harman yerine giderek kaynanasının her dediğini yaptı. Boaz yiyip içti, keyfi yerine geldi. Sonra harman yığınının dibinde uyumaya gitti. Rut da gizlice yaklaştı, onun ayaklarının üzerindeki örtüyü kaldırıp yattı. Gece yarısı adam ürktü. Yattığı yerde dönünce ayaklarının dibinde yatan kadını fark etti. Ona kimsin sen diye sordu. Kadın ben kölen Rut'um diye yanıtladı. Kölenle evlen çünkü sen yakın akrabamızsın dedi. Boaz Rab seni kutsasın kızım dedi. Bu son iyiliğin ilkinden de büyük. Çünkü yoksul olsun, zengin olsun gençlerin peşinden gitmedin. Ve şimdi korkma kızım, her istediğini yapacağım. Bütün kent halkı senin erdemli bir kadın olduğunu biliyor. Yakın akrabanız olduğum doğrudur. Ama benden daha yakın biri var. Geceyi burada geçir. Sabah olduğunda eğer adam senin için akrabalık görevini yaparsa ne âlâ, varsın yapsın. Ama o akrabalık görevini yapmak istemezse, yaşayan Rabbe and içerim ki bu görevi ben üstlenirim. Sen sabaha kadar yat.
Rut harman yerine indi. Sadece kendisine söyleneni yapmakla kalmadı, aynı zamanda Boaz'la da konuştu. Bu konuşmayı anlatır mısınız bize?
Tabii ki Rut'un davranışı Naomi'nin buyruğuna göre oraya gittiğinde son derece iyi ve kutsal bir nezaket içindeydi. Ve bu arada harman yeri açık bir yer. Boaz tahıl yığınının sonunda orada tek başına yatmıyordu. Ama o açık alanda pek çok insan vardı. Herkesin önünde olacaktı. O yanlış bir şey yapmadı. Naomi de yapmadı. Çünkü eğer bu yanlış olsaydı, Naomi ondan bunu istemezdi, Rut da yapmazdı. Ve yanlış olsaydı, Boaz onu azarlardı. Ama bunların hiçbiri olmadı. Yavaşça geldi. Üstü açık ve uzandı. Boaz yedi, içti ve kalbi neşeliydi ve yatmaya gitti. Adam gece yarısı şaşırmıştı. Rut'u ayaklarının dibinde yatarken buldu ve ona bir soru sordu. Sen kimsin? Aslında onu tanımadığından değil, onu tanıyor. Çünkü her gün onunla birlikteydi. Ancak lütuf onu ziyaret etmeden önce onun kökenini hatırlamak herkes için iyidir. Moavlı bir kadındı. Tanrı'nın halkından değil. Ama lütuf onu İsrail diyarına, Boaz'ın tarlasına, Boaz'ın harman sahasına ve onunla evlenmek üzere olan Boaz'ın kendine getirdi. Rut bu nimetleri takdir ediyordu. Ama aynı zamanda Boaz'la olgunluk, dostluk ve tanıdıkla ben Rut, Moavlıyım dememiş olması da iyidir. Hayır, o ilk gün dedi. Ben bir yabancıyım, bir Moavlıyım dedi.
Evet.
Ama hayatı boyunca ben Moavlıyım demeye devam etmeyecek. Gelip ben bir günahkardım, çok kötüyüm, bunu ve bunu yaptım diyen bir günahkar gibi.
Tamam, bu hikaye bitti.
Tamam, sonra ertesi gün gelir ve bunu ben yaptım diyor. Geçmişinize ve içinde bulunan olumsuz şeylere değil, zarafete konsantre olun. Ben hizmetkarınız Rut'um. Hizmetkarının üzerine kanatlarını aç çünkü sen bir kurtarıcısın. Aslında o kurtarıcıdan en az derecede sığınak ve korunma isterken çok kibar sözler, çok düzenli sözler. Ailesi, evi, yemeği, Kıyafeti olmayan, yardımsız ve korumasız bir yabancı olarak geldi. Ama Boaz da istediği her şeyi ve daha fazlasını buldu. Ama fazla bir şey istemedi. En basit şeyleri istedi. Çok az. Eğer kurtarıcı olmayı kabul edersen onu reddetmeyi ya da kabul etmeyi seçmekte özgür olduğu için bu hak etmediğim bir iyilik olurdu. Ve onu bunu yapmaya zorlayamadı. Ve daha yakın bir kurtarıcı vardı. Ama ona en azını sormak için güvenle gitti. Ama bir lütuf seli aldı.
Harika. Sevgili izleyiciler, bir ara verip soru almak üzere tekrar geri döneceğiz. Değerli izleyiciler, konuklarımızın sorularını yanıtlamak için geri döndük. Evet.
Kafa karıştırıcı bir sorun var.
Buyurun devam edin.
Naomi neden ona harman yerine gitmesini söyledi? Geceliğin Naomi neden onunla gitmedi? Neden onu rahat bıraktı?
Güzel bir soru. Neden geceleri ona gitti? Neden sabah olmasın? Naomi neden onunla gitmedi?
Sanırım o gece harman zamanıydı. Boaz bütün gün tarlada olduğu için harman vakti gecedir. Naomi neden onunla gitmedi? Buradaki güzel sembolik imgeyi anladık. Boaz Mesih'in bir görüntüsüdür ve Rut Mesih'e giden bir kişinin görüntüsüdür. Eğer günahkarsa Mesih'e güvenir. Bir inanlıysa Mesih'ten zevk alır. Tanrı'yla ilişkinin bir arabulucuya ihtiyacı var mı? Aslında İsa ile aramızda bir arabulucuya ihtiyacımız yok. Çünkü bir Tanrı vardır ve Tanrı ile insanlar arasında tek bir arabulucu vardır: İsa Mesih. İnsanlar kendilerini Tanrı'ya yaklaştırmak için arabulucuya ihtiyaçları olduğunu düşünüyor. Hayır, bugün lütuf antlaşmasındayız. Tanrı bütün insanların kurtarılmasını ve gerçeğin bilgisine ulaşmasını istiyor. Hepimiz günahkarız. Biri tamamen günahkar, diğeri yarı yarıya ama Mesih benim için kapıyı açtı. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm diyor. Babanın bana verdiklerinin hepsi bana gelecek ve bana geleni asla kovmam diyor.
Tamam, çok güzel. O zaman lütfen bize Boaz'ın Rut'a tepkisini anlatın.
Boaz, bu harika, düzgün davranıştan memnundu. Gerçekten saygın bir kadın olduğu belliydi. Ona, kızım Rab tarafından kutsanabilirsin dedi. Kendisinden daha büyük olduğunu ve Ona kızı gibi davrandığını bir kez daha onaylar. Kızım, Rab tarafından kutsanabilirsin. Bu son iyiliği fakir ya da zengin olsun, genç erkeklerin peşine düşmediğiniz için ilkinden daha büyük yaptınız. Kurtarıcıyı arıyorsunuz. Yasanın tekrarı gelen Rabbimizin yasasında olanı yapmaya çalışıyorsunuz. Sadece herhangi bir yolla evlenmek isteyen önemsiz veya yüzeysel bir kadın değilsiniz. Hayır, sen saygıdeğer bir kadınsın. Ona kasabalılarımın sizin değerli bir kadın olduğunuzu bildiği için dedi.
Mohep kardeş, Boaz'ın Rut'a verdiği cevabın diğer yönü sinir bozucu görünebilir. Yani amin sana katılıyorum demesini umarak onunla konuşuyor. Ama onu 12. ayette ve şimdi bir kurtarıcı olduğum doğru. Yine de benden daha yakın bir kurtarıcı var. Sanki umut Rut'un önünde yeniden yok oluyordu. Bu gece kalın ve sabah sizi kurtaracaksa güzel. Yapmasına izin ver. Ama sizi kurtarmak istemiyorsa o zaman Rabbin yaşadığı gibi sizi kurtaracağım. Sabaha kadar uzanın. Mohep kardeş, Boaz'ın Rut'la doğrudan evlenmesini engelleyen sorun neydi acaba?
Aslında ona sinir bozucu olabilecek bir şey söylemeden önce daha yakın bir kurtarıcı var. Çok cesaret verici sözler söyledi ve şimdi kızım korkma, İstediğin her şeyi senin için yapacağım. Bunun Naomi'ye söylediği sözlerin bir hasadı olduğunu fark etmeliyiz. Söylediğin her şeyi yapacağım dedi. Ona korkma, İstediğin her şeyi senin için yapacağım. Bundan basit bir ders alıyorum. Rab'le ilişkimizde, ister kutsal kitapta, isterse bir toplantıda olsun, benimle konuştuğunda ve bir şeye işaret ettiğinde ve tamam Tanrım, sözlerim benim için değerlidir ve ben onlarla yaşıyorum diyorum. Ve sonra dua ederek ondan bir şey istediğimde, tamam sevgili evladım, istediğin her şeyi senin için yapacağım. Eğer bende kalırsanız ve sözlerim sizde kalırsa ne isterseniz dileyin, size verilecektir. Ortaya çıkan yakın kurtarıcı meselesine gelince, Boaz meseleyi çok iyi anladı. Birincisi, inisiyatif alamazdı. Alması gereken oydu. Çünkü istemeseydi, ödeme ve birçok riski içeren hukuki bir mesele olurdu bu. İlk inisiyatif alması gereken oydu. O zaman ne yapacağını görürdü. Ona gittiği için mutlu olduğu ve bu konuyla ilgilenmekten mutlu olduğu çok açıktı. Ama ilk kurtarıcının sorunu vardı. İlk kurtarıcı Boaz'dan daha yakın ve Boaz'ın atlayamayacağı hakka sahip. Benden daha yakın bir kurtarıcı var. Eğer seni kurtarırsa güzel, yapmasına izin ver ama sizi kurtarmak istemiyorsa o zaman Rab yaşadığı gibi sizi kurtaracağım. Sabaha kadar uzanın.
İlk kurtarıcının onu kurtarması ihtimali vardı. Ama aynı zamanda reddetmesi ve yapamayacağını duyurması ve onu kurtarmayı reddetmesi ihtimali de vardı.
14'ten bölümün sonuna kadar ayetler okuyacağım ve sonra bir ara verip konukların sorularını alacağız. Böylece Rut sabaha kadar Boaz'ın ayakları dibinde yattı. Ama ortalık insanların birbirini seçebileceği kadar aydınlanmadan önce kalktı. Çünkü Boaz harman yerine kadın geldiği bilinmemeli demişti. Boaz Rut'a sırtındaki şalı çıkar aç dedi. Rut şalı açınca Boaz içine 6 ölçek arpa boşaltıp onun sırtına yükledi. Sonra Rut kente döndü. Rut geri dönünce kaynanası nasıl geçti kızım diye sordu. Rut Boaz'ın kendisi için yaptığı her şeyi anlattı. Sonra ekledi. Kaynanana eli boş dönme diyerek bana bu 6 ölçek arpayı da verdi. Naomi, kızım bu işin ne olacağını öğreninceye kadar evde kal dedi. Çünkü Boaz bugün bu işi bitirmeden rahat edemeyecek. Değerli izleyiciler, bir ara verip aradan sonra soru almak üzere tekrar döneceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, misafirlerin sorularını yanıtlamak için geri döndük. Buyurun.
Bilmek istiyoruz. Boaz neden kadının harman yerine geldiğini kimsenin bilmemesi konusunda ısrar etti?
Acaba kimsenin geldiğini bilmemesi için neden onu gizlice bıraktı?
Boaz hiçbir iftiranın olmamasına ve kimsenin yanlış anlaşılmamasına dikkat etti. Kendine ve o sırada oradan çıkarken görülüp görülmediği konusunda da dikkatliydi. Biri onu görürse ona kötü bakabilirler. Boaz'ın burada olduğu biliniyor. Bu nedenle genel tabloyu korumak için Rut'un harman yerine geldiğini kimsenin bilmediğine dikkat etti. Bu önemliydi çünkü. Evet.
Elbette bir şeyi açıklığa kavuşturuyoruz Doktor Mohep. Hangisi? Boaz kime sordu? Harman yerinde yanında bulunanlara sordu. Hasatçılar veya genç adamlar olabilirler. Yani mesele orada bulunanların tam görüş alanı içindeydi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani o sırada yanlış bir şey yoktu ama söylemek istiyor.
Aynen, aynen.
Kasabada veya komşu tarlalarda insanlar var ve bu kadının harcadığı bilinmemeli. Evet.
Çünkü mesele henüz bitmedi.
Henüz bitmedi.
İlk kurtarıcı
Kesinlikle,
Kurtarıcı meselesi hala
sorunu ve devam
kesinlikle, evet.
devam ediyor.
eden bir hikaye var.
Bitirilmesi gereken başka yasal konular da var. Özellikle kurtarıcı meselesi. Ahlaksız olan bir şeyi örtbas etme meselesi değil.
Ama buradaki güzel şey altı ölçü arpa ölçmüş olması.
Doğru.
Bu çok güzel. Ölçünün ne olduğundan bahsetmedi. Altı ne?
Ama biri güzel yorum yaptı. 7 mükemmellik sayısı ise 6 yolculuğumuzda mükemmelliğe ulaşana kadar her zaman bir şeyden mahrum kalacağımız anlamına gelir.
Son bölümde kayınvalideye 6 ölçek arpayı da verdi, değil mi?
Evet, verdi. Burada güzel bir şey görebiliriz Hayat kardeş. Son bölümde, ikinci bölümde Boaz'ın tarlasındaydı. Anladığımız gibi Rabbin adına toplanmanın bir görüntüsü. Ve bu toplantılar iyidir. İşlerinde bir nimet var. Hasatçılardan, Tanrı'nın hizmetkarlarından ve yetenekli olanlardan yararlanır. Gençlerin hasattan getirdiklerinden zar zor bir efa olan kutsamalar alınır. Ama burada Boaz'ın ayağına gittiğinde Boaz'ı kendisi aldı.
Evet.
Ayrıca Boaz'ın kendisinden zar zor altı ölçü aldı. Toplantılara katılabilecek kişiler arasındaki fark budur ve elbette toplantılara katılmayı teşvik ediyoruz. Ancak bu Tanrı'nın huzurunda kişisel, bireysel paydaşlığın yerini almaz ve doğrudan Tanrı'nın ayaklarına kapanır. Benim payım olarak Rabbi kazanmama ve doğrudan Rab'den almamı sağlayan şey bu.
Bize bir söz verin İshak kardeş. Kayınvalidenize eli boş dönmemelisiniz. İbadetlere katılan inanlının evinde bulunanlara karşı sorumluluğu nedir?
Onlara iyiliği aktarmalı, kulaklarımızın yankısını duymaktan zevk aldığı konuşmayı, Mesih hakkında konuşmaları ve ibadetlere ve Tanrı'nın sözüne ilişkin konuşmaları tekrar etmeli. Toplantıya gidemeyen insanlar var. Onları ziyaret ettiğimizde ailemiz ve evimizdeki toplantıyı anlatabiliriz.
Tamam. Mohep kardeş, bu bölüme gelip de 18. ayeti kaçıramam. O bekle kızım, meselenin nasıl sonuçlanacağını öğrenene kadar adam dinlenmeyecek. Ama meseleyi bugün çözecek. Bizimle bu güzel ayet hakkında konuşun.
Sorunlarımızı, ihtiyaçlarımızı ve isteklerimizi lütuf tahtına koymak her zaman iyidir.
Lütuf tahtıyla ne demek istediniz?
Demek istediğim, dua etmek için Rabbin huzuruna gittiğimizde, öyleyse güvenle merhamet alabilelim ve lütuf bulabilelim diye lütuf tahtına yaklaşalım.
Tanrı'ya yaklaşırken demek istiyorsunuz.
Kesinlikle. Hiç kaygılanmayın. Her konudaki dileklerinizi Tanrı'ya dua edip yalvararak şükranla bildirin. O zaman Tanrı'nın her kavrayışı aşan esenliği Mesih İsa aracılığıyla yüreklerinizi ve düşüncelerinizi koruyacaktır. Tanrı'ya ihtiyacımı bildirdim ve harekete geçmesine izin verdim. Burada Rut Boaz'a sorunu bildirmiş ve sorunu Boaz'a bırakmış. Ve Boaz kesinlikle bu konuyla ilgilenecektir. Bu yüzden sakinleşmeliyim ve sorunu çözene kadar dinlenmeyecek. Tanrı'yı bekle ey ruhum. Ruhumuz Rabbi bekler. O bizim yardımımız ve kalkanımızdır. Çünkü yüreğimiz ona seviniyor. Çünkü kutsal adına güveniyoruz. Sizden ümit ettiğimiz gibi sebatkar sevginiz ey Rab elin üzerimizde olsun. Senden ümit edenler benim aracılığımla utandırılmasın.
Ey her şeye egemen Rab Tanrı, benim aracılığımla seni arayanlar onursuzluğa düşürülmesin. Sorunu ortaya koyar, mektupları yayar ve ihtiyacımı Rab'be söyler söylemez Hanna'nın sorunu Tanrı'ya anlattığı gibi Tanrı'ya bırakmalıyım. Sonra çıktı. Rabbin zamanında onu hızlandıracağından tamamen emindi.
Rabbi bekleyin ve onda sabırlı olun.
Kesinlikle.
Bu bölümün sonuna geldik. Teşekkür ederim. Rab bu ilginç çalışmada bizi memnun etti. Konuşmamıza devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde Rut kitabını bitireceğiz. Teşekkür ederim. Teşekkürler sevgili misafirler. Sonraki bölümde çalışmamıza devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, Boaz'ın tarlasında bulunan Rut da Boaz'ın harman yerine gitti ve orada Boaz'la tanıştı. Orada Boaz'ın cesaretini aldı. Ayrıca orada Boaz onun isteğine cevap verdi ve kalbini yatıştırdı. Orada meseleyi çözeceğine dair kesinliği ona verdi. Bu yüzden Rut'a sakin kalması söylendi. Çünkü adam dinlenmeyecek ama sorunu çözecektir. Burada sizlere bir şey söylemek istiyorum sevgili izleyiciler. Söylemek istediğim şu: Tanrı'nın işleri her zaman mükemmeldir. Eğer Rab'be yaklaşıyorsanız ve ona bağlı kalmak istiyorsanız sizi ihtişamdan zafere, zaferden zafere, imandan daha yüksek imana ve daha derin bilgiye götürecektir. Öyleyse Rut Boaz'a geldiğinde ve ona hizmetçinin üzerine kanatlarını aç dediğinde Tanrı'ya bağlı kal. Beni koru, sana ihtiyacım var, seni istiyorum diyormuş gibi. Neden Tanrı'ya gelip ona beni güvende hissettirecek başka kimse yok, beni koruyacak başka kimse yok? Sana yakın olmak istiyorum. Toplantıya gelip oturup sonra senden ayrılmak istemiyorum. Rut'un Boaz'a şöyle dediğini hayal ediyorum. Tarlaya gelip seni görmek benim için yeterli değil. Sonra tekrar eve git. Sana sonsuza kadar bağlı kalmak istiyorum. Demek istediğim toplantıya gelip Rab hakkında bir vaaz dinlemek, sonra eve dönüp unutmak istemiyorum. Ama ben Rab'le devam etmek istiyorum. Tanrı'yla bir ilişki kurmak istiyorum. Sevgili izleyici, duygularınızın böyle olmasını istiyorum. Rab'le olan ilişkiniz sadece toplantıyla sınırlı kalmayacak ve Rab hakkında duyduğunuz vaazla sınırlı kalmayacak. Rab'be bir kez olsun paydaş olmayı denemediniz mi? Rab'le sohbet ettiğiniz ve onun size yakın olduğunu ve ona yakın olduğunuzu hissettiğinizi ve Rab benimle birlikte durdu ve beni güçlendirdi diyen ve Rabbin sizinle olduğunu hisseden biri gibi söylediğinizi gece gündüz ve tüm zor koşullarda hiç düşünmediniz mi? Onun gece gündüz yoldaşınız olduğunu hissetmek ve onun tüm hayatınız boyunca sizinle olduğunu hissetmek. Toplantıda geçirdiğiniz bir saatten neden memnunsunuz? Ve ayrıldıktan sonra Rab'le ilişkiniz bitti mi? Harman yerine gidip sonra eve dönen biri gibi Rab hakkında bir vaaz dinlemekten neden memnunsunuz? İçinizde gece gündüz Rab'le paydaşlığa sahip olmanız için ruhsal istek olmasına izin verin lütfen. Hanok hakkında ve Hanok Tanrı'yla birlikte tüm hayatı boyunca Tüm günlerinde yürüdü denildi ve ona alıştığı için cennette onunla devam etmeye gitti. Davet sizler ve bizler için, Tanrı'yla daha derinden paydaşlığa girmeniz için. Rabbimiz bunu istiyor. Rabbimiz her gün birkaç saat veya birkaç kez onun huzuruna gelerek ortadan kaybolmamızı istemez. Rabbimiz kendisine gelmemizi ve onunla paydaşlık kurmamızı ve onunla konuşmamızı istiyor. Ve bizimle konuşuyor, kendisine danışmamızı istiyor ve bize cevap veriyor ve ona yakınlığımızı ve bize yakınlığını hissetmemizi istiyor. Rab kalbinize girecek ve Tanrı ile olan paydaşlıkta çok harika derinlikler keşfedeceksiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
أنا عايزك أنت يا صاحب القوات، تشغل يمينك تعمل معجزات. أنا عايزك أنت يا صاحب القوات، تشغل يمينك تعمل معجزات. انت عارف ظروفي قبل أنا ما اشكيها، مهما كانت صعبة هتقدر عليها. أنا عايزك أنت يا صاحب القوات، تشغل يمينك تعمل معجزات. الأطباء احتاروا وريهم ايديك، خليهم يقولوا لا شيء صعب عليك. أنا عايزك أنت يا صاحب القوات، تشغل يمينك تعمل معجزات.
Boaz, Rut'un kurtuluş hakkını ödemek için neden şehir kapısındaki kapıya gitti? Rut'un arkadaş olarak adlandırılan en yakın kurtarıcısı kimdi? Boaz kurtuluş konusunda kime atıfta bulunuyor? Kurtarıcının koşulları nelerdir ve bunlar sadece Mesih ve onun içinde nasıl yerine getirildi? Rab Naomi ve Rut'u geçmiş günler için nasıl ödüllendirdi ve tazmin etti?
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.